Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar size bir sır vereceğim. Normalde bir insana baktığında böyle içinde ne düşündüğünü bilemezsiniz arkadaşlar. Kafasında neler döndüğünü. Ama bugün arkadaşlar ben çekilişi oynarken neye dikkat ediyorum? Yaptığım strateji, sabit strateji ne? Bugün size bunu anlatacağım. Bu arada bu taktiği bugünlük yapıyorum. Belki yarın yapmam ama şu anda 17'ye 2 geldiysem bence gayet güzel bir taktik. Daha yeni başlamasına rağmen turnuva. Evet, maça başladığımızda her şeyi anlatacağım arkadaşlar size. Evet, rakibin gelmesini bekliyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle kendime metada iyi kartları seçmeye çalışıyorum. Madenci seçmek mantıklı, neden? Tazıyla kullanılır, havanla kullanılır, her şeyle kullanılır. Burada metanın en iyi büyüsü zehir. Şu an bence metadaki en iyi büyü. Ya düşündüm, başka yok yani. Şimdi geldik. Atak kartını seçene kadar bu şekilde ilerledim. Atak kartı geldiğinde ne yapıyorum? Rakip o 3 karttan bir tanesini almak zorunda. 3 atak karttan bir tanesini. Hepsini anti olursam eli kilitlenir. Ben burada koçbaşı alacağım arkadaşlar. Çünkü güzel, yani oynaması güzel bir deste kart. Ve birçok şeyle kombine edilebiliyor. Benim destem absürt oldu, umurumda değil. Ben rakibin atak kartlarını şu anda bloke ediyorum. Bana saldıramayacak. Evet, burada bir yandan da rakibin kartlarına bakıyorum. Ne gelebilir karşıma diye. Yarası aldım çünkü baskı destesi kuruyoruz koçbaşı, unutmayın. Şimdi arkadaşlar ben burada atıcı alacağım. Neden atıcı alıyorum? Çünkü havanı rakibin kilitledim. Havanı oynarsa bize vuramayacak. Şu anda dev goblini bir tek kitleyemedik. Burada en mantıklısı varil zaten. Varil güzel büyü. Dev goblini arkadaşlar cehennem ejderiyle kitleyeceğim. Evet, şu an atak kartı bloklandığı için bana bir şey yapamayacak. Evet, burada sanki top da alabiliriz arkadaşlar. Top kartı güzeldir. Ayrıca kitler yine dev gobline. Şu an benim yaptığım strateji... Oo, bu arada dünyada 38. varmış rakibin. Dünyada 38, vay be. Yaptığım strateji atak kartını kitlemek ve kendime tutarlı, birbiriyle uyumlu kartları almak oldu. Bu arada arkadaşlar yan kanalımda da videoları kaçırmamanızı öneririm. Çok güzel videolar paylaşıyorum yan kanalda da. Evet, Cehennem Ejderi bu yüzden almıştık. Tam bu yüzden. Fazla iksir kullanmayalım arkadaşlar. Bir iksir zaten bir oduncu vuruşuyla atlattık her şeyi. Ve elimizde ne kaldı? İksirler kaldı deli gibi. Hatta burada koçbaşı atarsak daha iyi olur. İçinden barbar çıkacak ya. Rakibin kartını biriktirmesini önleyecek bir tık. Hatta yarasa bile bırakabiliriz. Tam burada bırakılır. Sonuçta bunları hesaplamıştık değil mi seçerken başta? Fazla agresif oynamıyorum. 2x'li olsaydım o madenciyi de basardım. Ama 1x'liyiz arkadaşlar. Her şey kısıtlı. Evet, muhtemelen havan alsaydı da atıcımız sayesinde bize vuramayacaktı. Yani atak kartını kullanamayan bir adam çok sıkıntı yaşar arkadaşlar. Yani hata yapmadığı sürece karşısındaki kazanması zor. Ya büyü döndürecek ya hata yapacak karşıdaki. Evet, şu an maç başa baş durum. Ama üzgün değilim çünkü yenebileceğimizi biliyoruz. Çünkü antiyiz.
Güzel arkadaşlar, şimdi koçbaşı atıyorum. Risk almamalıyım normalde ama yapacağı şeyden %100 eminim. Balıkçı atacak buradan. Madenciyle kitleyelim. Bir de yarasa şok olsun. Koçbaşı kuleye gidiyor. İşte bu. Yani genelde böyle riskler almak doğru değil ama yapacağı hamleden %100 emindim. Burada cehennem ejderimizi bari atalım. Bu arada sıkıntı değil. Dev goblin atarsa ben top atarım. O yüzden çıkarttım yani gönül rahatlığıyla. Hatta atak da yapacak cehennem ejderi. Arkadan çıkalım yine, öyle sürekli saldırmak da doğru değil. Umarım varil öldürür de orada sıkıntı yaşamayız. Öfke basacak koçbaşı attım. Balıkçı için varil. Evet, kontrolü sağlamaya devam. Hazır cehennem ejderi sağdayken arkadan çıkalım. Yarası atıyorum, öfke atacak, o yüzden madenci attım üstüne bir de. Evet, her şey hesaplı. Güzel. Oduncusu da çıktıysa madem, hadi bakalım hata. Bıraktım koçbaşımı. Baskı destesi oynuyoruz. Çok güzel baskı destesi. Anka için cehennem. Balıkçı için varil. Yarasa zaten öfkesini çıkardı. Yıldırımı varmış. Önemli değil. Hemen tankladık madenciyle. Balıkçı meşgul. Koçbaşı gider. Koçbaşı patladı kulede. Gerçekten arkadaşlar adamın eli kolu bağlı. Öyle bir deste seçmişiz ki. Bunu yaparsanız çok samimi söylüyorum yani 20 galibiyeti son günde oynarsanız geçersiniz. Kötü oynasanız da yani çok kötü oynamayın da. Evet, isterseniz artık bir atakta bitirebiliriz diye düşünüyorum ben. Madenci koçbaşı adam nasıl tutsun. Bu arada arkadaşlar bu videoda iki maç yapacağım. Videolar biraz kısa geliyorsa yan kanalı izleyebilirsiniz. Yorum yazacağım yan kanalımdan. Bu videonun altına yorum yazacağım yani. Hemen bitirici hamleleri yaptım mı? Oh, 6x'i de kullandın. Evet arkadaşlar. İyi oyunu taktik bu şekildeydi. Bence anlayabildiğinizi düşünüyorum ya. İsterseniz bir daha oynayalım. Bir daha bir pekiştirelim nasıl yaptığımı. Evet, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda 19 veya 20 galibiyet maçındayız. Şimdi metayı bilen bir insan sağdaki kartları almazlar. İyileşme ruhu çok kötü. İskelet fıçısı aynı şekilde. Evet, burada bir meta destesi yapmaya çalışıyorum. Hala da kartlarını göremedik. O yüzden bir şey yapamıyorum. Dev mezarlık destesine benzetiyorum şu an fark etseniz. Heh. Atak kartları gözüktü. Şimdi köstebe anti olup, koçbinci anti olup, fıçıya nasıl anti oluruz? Köstebeğe zaten kara prensimiz var. Koçbinci almasına dikkat edeceğiz bundan sonra. Fıçı zaten çok da sıkıntı değil. Ama gene büyü alırız. Dev goblin seçtim çünkü dev yok.
Burada baskı destesi yapıyoruz. O yüzden aldım haydutu. Yıldırım çok beklenmedik bir büyü. Çarpma ve yıldırım bunlar havadan düştüğü için arkadaşlar beklenmedik bir etki yapıyor. Burada koç biniciye anti olacaktık arkadaşlar. O yüzden şok bile alırsam koç binici sürekli çarparız. Burada fıçı alacağını ben düşünmediğim için kar topu alabilirim arkadaşlar. Kar topu alırsak koç binici ittiririz. Sonrasında burada uçan makine alırsak da bir alev topu bait olur. Bir de baskıyı güzel yapar uçan makine. Bakın seçimlerim bu şekildeydi. Bakın tutacak mı? Beraber göreceğiz. Bu arada Türk mü rakip? Anıl gibi gözüküyor. Bir şey yapalım. Sinyal versin. Evet. Evet Türk galiba. Kalp attı. Kara Prens'i başladık madem. D mezarlık yapıyormuş gibi yaptım ama başka bir şeye döndük. Baskı destesine döndük. O Anıl da güzel. Okçular falan gelmiş seçimde. Okçular gerçekten çok güçlü. Valkür var. Bunlar hep aklımızda arkadaşlar. Çok dikkat etmedim rakip ne seçti falan diye de sadece bir göz attım. Valkür'ü okçuyu seçmiş. Hemen desteği döndürelim madem öyle. Seçimlerimizi akıllıca yaptık. Atak kartı ne olursa olsun bu adam bana vuramayacak diye düşünüyorum. İskelet ordusunu köstebek patladıktan sonra atmak lazım. Yoksa iskelet ordusu ölüyor. Oo eyvah. Güzel kestik yaşlı ya. Yem oldu. Anka da ölsün. Aman arkadaşlar bir anda korktum yaşlı görünce. Benim en korktuğum şeylerden bir tanesi yaşlıydı. Mezarlık oynadığım için. Kara Prens tek başına halleder diye hemen tersten de çıktım. İksiri yok diye. İşte bu. Güzel hesaplama yaptık. İksir şu an yok. Çok az. Ne atabilir? Bravo. Evet arkadaşlar bu ince hamleleri yapmak önemli. Orada Kara Prens'in iki tarafı da halledeceğini anladığım anda haydutu bastım. Güzel gidiyoruz. Orada Anka'ya bir şey atmayacağım. İksir karımızı değerlendirip arkadan çıkalım. Bir de yıldırım yetişti mi? Zaten evet, durdurmak çok zor. Hadi bakalım. Dev Goblin artı yıldırımı durdurmak çok zordur bu arada. Okçuları elleyemiyorum. Atalım şok birliğimizi. Anka atacak çünkü. Valkür de var, unutmayın. Uy güzel yıldırım. Burada Valkür atacak, o yüzden zorlamıyorum. Tamam. Eğer olacağı yoksa arkadaşlar boşuna birbirinizi böyle hırpalamayın. Yol verin arkadaşlar. Boşuna saldırmadım yani. Güzel kart birikti.
Valkyrie burada dayanmaz ama. Burada atarım ben haydutu. Bir de kartopu. Uç kuleye. Uç. Of, çok iyi. Galiba yakaladık. Galiba yakaladık. Hala iksir kullanıyor ve ben kart toparlıyorum. Evet, Anıl galiba bıraktı arkadaşlar. Yok, bırakmamış. Ama çoktan bitti yani. Bir tane mızraklı kuleye vuruyor. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Ben size kafamda neler döndüğünü anlatmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İyi oyun diyelim Anıl'a. Yan kanalıma sakın bakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.